Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra ve kızım Nil'le beraber Toca Life'da ne satın alıyoruz?
Arkadaşlar. Bir
İşlek Plaza'da alışveriş merkezi. Nil bir göster bize bakalım. Ay pembe. Pembeye bayılırım.
tane bir eşya.
16 tane karakter veriyor bize. Başka?
Götürün bunu.
Ay tamam, başka?
Üç tatlı. Bir de bakın burada böyle hayvanlar var.
Evet. Ay kelebek falan, butterfly en sevdiğim.
Hayvanlar var.
Evet.
Bizim burası.
Evet burası.
Burası giyinme merkezi.
Ay güneş gözlükleri var burada, satın alabiliriz.
Anne. Bakın bu hamle kıyafeti değilmiş. Bakın burası da çocukların kıyafetleri.
Bakım yeri. Bakım yaptırırız arkadaşlar.
Anne bak bir de burası çocukların oyun yeri. Burası da bakın tabletler.
Burada.
Burası da en altı. Burada tuvalet var. Burada yer var.
Ay çok güzelmiş.
Bitti.
Hadi satın alalım Nil. Satın al, satın al. Nil haydi satın al. İşleniyor diyor arkadaşlar. Nil yanıma yanaş. <laughs> Ya, ödeme başarılı oldu Nil, hoş gördün mü? İnşa et diyoruz diyelim mi? Sen de hadi. Al bakalım telefonu. Ve alışveriş merkezimiz inşa oluyor arkadaşlar.
Biz yerleşmeyeceğiz.
Kendisi mi oluyor? Tamam o zaman. Nereye? Hastanenin hemen yanına. Çık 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 hemen inşa oldu. Ve işte geldi AVM.
Sana da verdim. Sana da verdim. Sana da verdim. Bakın arkadaşlar sana da verdim.
Burası ne Nil? Alışveriş merkezinin girişi mi? Kaçıncı kat burası? Dur bakayım.
Bak.
Üçüncü kat.
Üçüncü.
Üçüncü kattayız şu anda, bir gezelim.
Bakın.
Dur bir saniye. Arkadaşlar laptoplarımız var burada. Oo, hepsi çalışıyor. Harika laptoplar. Oyun konsolları. Nil, eğer bu şekilde kendini çekmek istersen bak. Çok güzel kamera var. Cep telefonları. Burada bir kasiyer var. Suratsız bir kasiyer. O biraz gülsün ya. Niye surat yapıyorsun bize? Gülümsesene. Aa, değil mi kızım? Bu ne Nil?
Bu olmuş bak.
Ne oluyor oraya koyunca?
Bak sadece ağlıyor.
Hayır, buraya oturunca ne oluyor? Ver bakayım.
Bilmiyorum.
Dinlenme yerimi öğrenelim. Burada spot ışıklar var. Burası ne? Oturdum buraya, ne oldu? Dinlenme yeri mi burası saat? Aa, cüzdan var.
Sadece ağlıyor gibi burası.
Evet.
Sadece ağlıyor.
Aa, burada şuradası ne? Bak şurada 0.20 diyor.
Yani
Ha, fotoğraf çekilme yeri.
çöpe atacağım.
Aa, ben de diyorum burası ne?
Attım çöpe.
Burada surat ifadesi yapıyoruz. Peki burada kalp olunca?
Bakayım fotoğrafına. Buyurun fotoğrafınız. Nil yine onu çöpe atar. Burada ne var? Buraya da bir bakalım.
Burası da bir tane sanki insan bir poşet.
Bu ne ya?
Yani ben tutuyorum.
Sünger Bob gibi. Ne burada kayıyorlar herhalde.
Bakın burada tuvalet var.
Aa, kurbağa çıktı. Dur bir karakter gelsin.
Bak. Ama hiç vermiyorlar.
Tamam karakter getir. Şimdi <laughs> sana vereceğim. Şu kız gelsin bakalım. Gel bakalım Minnoş.
O kötü. Biraz onu.
Bıraktım. Yeni bir karakter mi gelsin?
Evet.
Kim gelsin? Ay prenses gibi o da. Hadi kapatalım. Ne yapacak bu şimdi? Buradan kayabilir mi?
Anne değiştiriyor şimdi biz arkadaşlar.
Aa, burası ne?
Çiçekçi.
Çiçekçinin kafasında da çiçekler var. Çok güzel.
Bir tane pasta yok.
İkinci... Şurası ne?
Asansör.
Asansör mü? Binsin o zaman, ikinci kata git.
Ay sen de buraları bilmiyorsun, bana hiç vermiyorsun.
Tamam tamam, hadi ikinci kata gidiyoruz. Üçüncü kattayız zaten.
Hayır. Üçüncü tap bir tane.
Üçüncü kattaydık, şimdi ikinci kata gidiyoruz.
Ay birinci tap, birinci tap, birinci tap.
Bire mi bastım bakayım.
Bak ben üçe bastım.
Üçüncü kattayız zaten.
Anne hayır, bak ben üçüncüye bastım.
Aa, burada çok güzel yemekler var Nil. Hemen oturup bir karakter gelsin yesin.
Hayır.
Ay burası ne?
Bakın burada da bu işareti var.
Temizlik. <laughs> Evet, kaka işareti var orada. Tuvalet.
Burada da batın bahçe var.
Bahçede çok güzelmiş Nil. Çok beğendim. Hadi bir karakter gelsin. Dur bakalım. Ver anneciğim, karakterimiz gelsin.
Ama sen bana hiç vermiyorsun.
Ben şimdi geliyorum. Hop. Karnım çok acıktı. Çok çalıştım, çok acıktım. Bana yiyecek bir şeyler ver. <gasps> Nil, bunların adı neydi? Donut. Donut istiyorum. Nil donut ver yesin.
İstemiyorum.
Dur bir tanıtalım. Ondan sonra alt kata geçeceğiz anneciğim. Sen ver.
Ama anne yedirme, yedirme.
Sen yedir o zaman. Olur mu yedirme Nil?
Ben yedireceğim.
Sen yedireceksen tamam. Yedirecek misin? Tamam. Hadi bana bir tane donut ver.
Tamam.
Oo, bir de içecek ver ya. Ay tamam tamam, amma bur çıktınız. Ne yapıyorsun ya? Görevli niye yanına geliyor? İçecek ver. Oo.
Ben gidiyorum.
Ay, bir tane içecek verseydin.
Anne işte.
Şu kız. Ay siz ne içiyorsunuz böyle bu kadar güzel bir şeye benziyor? Ay smoothie içiyorum. Smoothie challenge yaptım da. Ne? Smoothie challenge mı? Ben de istiyorum. Bana da bir smoothie verir misiniz içecek? Ne şuradan bir tane içecek ver ona da. İçsin bakalım beğenecek mi tadını? Oo harikaymış tadı. Şimdi şu taraflara gidelim. Ay şurada biraz keyif yapayım. Ay bekleyin bekleyin, sohbet ederiz. Ama ben çok fazla tuvaletim geldi Nil. Çabuk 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 çabuk.
Bu yeri.
Çabuk aç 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 aç. Kapat.
Burası da sarı.
Kapat kapat kapat. Tuvaleti gelmiş kız, oturamadı be.
Yaptın mı?
Yapmıyorum. Şu anda şimdi ikinci etap.
Olamaz. Onu tuvalette bıraktık.
Bir şey olmaz. O tatasını yapıyor.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
İğrenç tatası yapıyor. Bu tata yapıyor. Bakın.
Burası da neresi?
Bakın dönsün.
Ay ne kadar güzel gözlükler.
Şimdi bunu aldım ya.
Göz muayenesinden mi oluyor? Ha, dereceli gözlük veriyoruz arkadaşlar. Gözleri bozuk.
Nasıl dereceli?
Şimdi burada okuyabiliyor musun yazıları sen? Şuradan da bakıyor görevli. Gözlerini ayarlayalım. Dur. Ay evet evet.
Anne, anne çıkıyordu.
Çıkıyor muydu? Ha, çıkar çıkar, tam gözlerinin hizasına getir onu anneciğim. Geldi mi?
Delmedi.
Tamam, gelmiyorsa bırak, yeterli.
Deliyor, deliyor, deldi.
Evet, şimdi görebiliyor musunuz yazıları?
Taptara.
Ay o zaman sana dereceli bir gözlük verelim.
Taptara. Dereceli.
Otur bakalım. Ay böyle çok net gördüm şimdi ben. Peki başka ne istemiştiniz?
Bakın.
Ay çok güzel anneciğim.
Bakın.
Burada da elmas kafalar var. Dondurmalı şekerlemeler mi Nil? Nil dondurma. Hadi dondur.
<laughs> Bakın asansör yeri. Burası da dondurma yeri.
Bak şöyle yapıyoruz dondurma yerinde.
Burası da <laughs>
Dur ver bir saniye, şuradan bardak alıyoruz. Bak buraya koyuyoruz bardağımızı. Bir dondurma bundan. Ben böyle renkli severim. Bir tane de bundan.
Bitti artık, olmuyor.
Hayır, şu şekerlemelerden gelmiyor musun? Yok artık. Ha böyle değdiriyor. <laughs> Ne? Şuna bak. Al sen ya, al. Yesene. Sen yemiyor musun? Kim yiyecek? Al sen ye hadi. Ham yap.
Anne biraz.
Oo bayıldı bayıldı. Ne bakım yerine gidelim.
Burası da batın yeri. Burası da çocuklar kıyafet yeri. Bitti o da.
Ay ben çok yoruldum ve çok bakımsızım. Birazcık oturayım şöyle ayaklarımı.
Anne tuzlar batım yapar.
O zaman. Ay bir dakika. Böyle suya giremezsiniz. Bornozunuzu giyin bakalım.
Anne tuzlar batım yapar.
Erkekler de bakım yapar. Oh be. <laughs> Kim bakım yapacak?
Sen de batayım. Sen de batayım. <laughs> Ben de aldım.
Ver anneciğim.
Ama artık ben onu silerim.
Tamam. Tamam.
<gasps> Sileceğim onu.
Ay merhaba merhaba. Merhaba arkadaşım ya. Ben çok cildim yıprandı. Biraz bakım yaptıralım. Hadi yaptıralım. Ama önce üstümüzü değiştirmemiz lazım. Bu şekilde olmaz kıyafetlerimizle. Sen de giyin bakalım. Ay çok güzel olduk. Hadi şöyle oturalım. Ay nereye oturuyorsun? Ya oraya bakımcı oturacak. Hadi oturun koltuğunuza. Sen de şöyle. Şunlar da neymiş bir bakalım. Hadi. Oh dur dur. Maske çok güzel. Ben de bir maske yaptım. Ay kafama kondu maske.
Anne.
Ver bana ver.
Onun da maskesini yaptır hadi anneciğim. Tamam, şunlardan da sürsün.
Totası düştü. Sürmesin.
Ay. Şöyle. Şöyle güzel güzel koltuk altı kremleri. Oo.
O saç spreyi.
Hayır, koltuk altı kremi şu neydi?
Ya anne.
Birazcık şöyle, birazcık da böyle. Oje sürelim hadi. Sana da biraz. Tamam. Ay çocuğum çocuğum dur ağlama ya, burada bakım yaptırıyorum. Aa, bu çocuklardan da hiç rahat yok.
Anne bak burası oynalı değil. Diğer yeri.
Ama çocuk buraya kaçmış. Ay senin ne işin var burada ya? Ne işin var?
Anne.
Bak onu bir emzik alacağım.
Anne. Anne.
Emzik takayım, emzik al al al. Oh be, sustu sonunda çocuk ya.
İstemiyorum. Anneme gideceğim.
Ay çocuğum ya, bir rahat verseydin ya. Sen de bezini değiştir. Bak burada lazımlıklar var. Beğenedi. Hangisini açam acaba? Hangisini açam? Buna bir oturayım. Ay dur. Ay ben daha lazımlar yapamıyorum ki anne. Benim bezim var. Çok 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 karnım acıktı. Dur şunlar ne?
Onlar yiyemez.
Evet giyinemiyor bebekler. Ama benim karnım acıktı.
Anne sen hep saçmalıyorsun.
Ay saçmaladım evet. O zaman sana birazcık süt içireyim hadi. Oh be, sonunda yapacak bir şey bulduk. Buradan aşağıya birinci katta ne var?
Bakmışsın ya.
Baktık mı birinci kata? Hatırlamıyorum. Ay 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 ay. <laughs>
<laughs> Batmıştı. O zaman tabii senin telefonu.
Evet. Tamamdır. Arkadaşlar bu 3 katlı alışveriş merkezinde daha çok videolar çekeceğiz. Kanalımızı beğendiyseniz like atmayı, bizlere yorum yapmayı, abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.